Bitti. Hemen okuyacağım balık. Balık. Balık.
Evet, şimdi Eylül kitap okuyor. Hav havına. Kitap oku kızım hav hava.
Ha ha. Okuyacağım. <laughs> Ay küçük bebek.
Hav havın düştü Eylül. Düzelt hav havını.
Tamam. Düzelteceğim.
Hadi.
Dedim.
Ağlayacak bak, hav havını düzeltsene.
Dedim.
Düzeltmiyor musun? Neden? Hadi güzel kızım.
Yok. Yok.
Okuyor musun kitabını?
Anne inek inek. Açmıyor. Can can.
Aferin benim kızıma, kitap okuyor.
Yok.
Evet. Havhavına okuyor. Havhavına da okutsana. Eylül kucağına al. Eylül kucağına alır mısın havhava?
Yok.
Neden?
Aa balık anne balık.
Balık mı? Aa çok güzel.
Çok güzel. Ve kuş.
Sen seviyor musun balığı?
Kuş alacağım hani.
Kuş mu alacaksın?
Kuş anne balık.
Balık.
Kuş anlayacağım. Balık.
Balık alacağım. Tamam kızım.
Kendine sana bakıyor. Bakıyor ben de.
Hı.
Bakıyor bakıyor ben de.
Evet anne.
<laughs> Baba koş. Baba koş. Baba koş. Baba baba balık.
Tamam, babaya söyle alsın, tamam mı?
Almayacağım.
Neden?
Balık.
Balık mı alsın?
Hı hı.
Peki tamam, balık alsın.
Alsın ha.
Hav hav da alsın mı?
Ne dersin?
Dede mi alsın?
Hayır kuş.
Kuş mu alsın?
Ha ha. Ne dersin? Dedi alsın kuş.
Tamam peki.
Ha ha dersin. Ha ha dersin. Ay ha inek. Kuş. Kuş. Anne kuş.
Evet kızım.
Anne kuş.
Kuş. Evet.
Kuş.
Evet kızım. Ü, ü, ü diyor değil mi kızım?
Tutun bebek.
Bebek.